Mallarına el konulmasının ardından yurt dışında yaşamaya başlayan iş adamı Cem Uzan, Ergenekon savcısı Zekeriya Öz'ün kendisini tehdit ettiğini söyledi. Uzan, Zekeriya Öz'ün Libananko davasını kastederek bu davalardan vazgeç, hayatını niye riske atıyorsun dediğini açıkladı.
T M S F tarafından mallarına el konulan iş adamı Cem Uzan, yurt dışına çıkmadan önce Ergenekon savcısı Zekeriya Öz'le görüştüğünü ve bu görüşmede Öz'ün kendini tehdit ettiğini açıkladı. Taraf gazetesine konuşan Uzan, Zekeriya Öz'le iki bin dokuz yılının Şubat ayında bir araya geldiğini, görüşmede Libananko davasının konuşulduğunu belirtti. Görüşmede Zekeriya Öz, Uzan'dan davadan vazgeçmesini istedi.
Savcı ile bir saat Libananko konuştuk. Bak Cem Bey dedi, eski servetin yok, fena da yaşamıyorsun. Bunu kapatsan bu davalardan vazgeç, sağlığını düşün, hayatını niye riske atıyorsun dedi.
Uzan yurt dışına çıkmaya bu konuşmadan sonra karar verdiğini açıkladı.
Bende bütün alarmlar çaldı. Yurt dışından bir iki kişi aradım. Bunları anlattım. Ne düşünüyorsunuz dedim. Onlar da time check out, otelden çıkış zamanı gelmiş dedi. Çıkış için düğmeye bastık. Zekeriya Öz'ün söylediği sözler belki de benim hayatımı kurtardı. Bunu bilinçli yaptığını sanmıyorum. Belki de boş bulundu söyledi.